Bizim bir ayakkabı sil.
Dalgalan sende şafaklar gibi en şanlı hilal, şanlı hilal. Altın altın dökülen kanlarının hepsi helal, hepsi helal. Ebediden sana yok ıtıra yok izdinan. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
bin dokuz yüz doksan dörtte inşaat malzemeleri satmaya başladık biz. Bu son dört yıldır da pandemi sürecindeki boşlukta antikayla tanıştık. Fakat antika işi beni daha çok cezbetmeye başladı. Yani nasıl söyleyeyim, olmayan bir şeyler çıkıyor karşına ya da en basit örneği bir çay bardağı bile çok nadir bir ürün pozisyonunda ya da yıllarca biriktirilmiş bir kibrit kutusu ya da oyun kağıdı bile belli bir koleksiyon değeri taşımaya başladığını gördük.
Koleksiyonum var falan sana göstereyim dedi. Şimdi bunu görünce dedim bu koleksiyon değilmiş dedi. O bildiğin şey.
Yani bir kere seksen binin üzerindedir. Yani onu da şey olarak düşünmüyorum. Böyle şu yüz küçük objeler öyle saymıyorum. Onu sayarsak yüz yüz elli binleri de geçebilir. Ama elle tutulur şekilde seksen bin parçanın üstünde ürün biriktirdik.
Getirdim. Bunların kalıplarıyla beraber aldım.
Şöyle söyleyeyim, biz alıştık artık içinde otura otura ama burada durmak bana haz veriyor. Mesela diyorum ki hiçbir tanesi satılmasa herhalde Türkiye'nin en güzel ofisi benim ofisim olur diye düşünüyorum. Genelde gelen müşterilerin tepkisi de şöyle oluyor. Ya abi biz burayı izbe bir yer sanıyorduk. Mesela benim için etkili olan en başta gelen bir tane var. İlk İstiklal Marşımızın taş plak kaydı. İlk bestecisinin kendi ağzından. Ee, onun tarzında Uzak Doğu'dan var. Osmanlı dönemden mesela gelin at örtüsü diye aldığım bir ürün var. Bir buçuk iki kiloya yakın gümüşle ipek üzerine işlenmiş.
Sonra yardımcı olacak bana. Bayağı büyük çünkü.
Evet, satılamaz diyeceğimiz ne var? Bir kere o İstiklal Marşı'nın plağını vermeyi düşünmem. Ee, o olması lazım. O bizim millimiz, o vazgeçilmezimiz. Ee, şimdilik o var. Ama diğer birçok şey evet verilebilir mi? Verilebilir, verilmeyebilir. O çok zor bir karar ya o. İnsanlar geçmişi, mesela yabancı müşterilerimiz geliyor, yaşlı, bakabilir miyim diyor. Tabii ki.
Yani kadın o uçtan giriyor, samimi söylüyorum, burada çıkarken ağlaya ağlaya geziyor. Ne oldu diyorum. Ya diyor annemin vardı diyor, aynısı diyor. Annem geldi diyor aklıma, babam geldi, dedem geldi. Sahip çıkmak lazım. Buluyor.
Sinden bu yıkandı.
Kesinlikle kendinden bir pay çıkarıyor işte. Ne bileyim silahı görüyor, dedemin vardı diyor. Dedemle çok iyi vakit geçirirdik diyor gibi.
Evet.
üç bin euro, dört bin euro.
Allah.
Ne kadar? Tarih ne? Aa, bin dokuz yüz altmış.